Sevgili izleyiciler, Özüm'le Kolay Tarifler'den merhaba. Bugün sizler için nefis bir ekmek tarifim var. Şöyle hem gözümüze hem de midemize hitap edecek harika bir İtalyan ekmeği focaccia yapıyoruz. 5 bardak unum var. Karıştırma kabımın içerisine koydum. Şöyle ortasına bir çukur açıyorum kaşığımla. Bir paket ekşi mayam var. Ekşi mayamı içerisine döküyorum. İsterseniz normal instant maya da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı toz şeker. İçerisine bıraktım unumun ve 300 milim su bırakıyorum. Yaklaşık 1,5 su bardağı. Güzelce karıştırıyorum. Sonra köşesinden şöyle bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum unumun içerisine. Ve yoğurmaya devam ediyorum. Toplamda 4 yemek kaşığı zeytinyağımı da içerisine bırakıyorum ve hamurumu bir güzel yoğurmaya başlıyorum. Bu arada tabii yine oğlum Arel de bana her zamanki gibi yardımcı oluyor. Çok güzel bir şekilde hamurunuzu yoğurun. Böyle yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuz kesinlikle sert olmayacak. Hamurumuz hazır, bir güzel yoğurduk. Şimdi mayalamaya bırakıyorum. Kıvamı da çok güzel, yumuşak bir kıvam. Üzerine bir streç sararak mayalamaya bırakın. Diğer yandan da focaccia ekmeğimizin içini hazırlayacağız. İçin ve üzeri için malzemelerimizi hazırlayacağız. Şöyle bir çay bardağı kadar zeytinim var. Çekirdeğini çıkarttım. Kekiğim var, çok güzel taze kekik. Hellim peyniri, çeri domates, arpacık soğan ve kırmızı soğanım da var. Bir güzel malzemelerimi doğradım. Böyle hellim peynirim az tuzlu. Küçük küçük parçalara doğradım. Sarımsağımı yine çok küçük küçük doğradım. Zeytinlerimin çekirdeğini çıkarttım. Kırmızı domateslerimi halka halka, çeri domateslerimi de aynı şekilde halka halka gelecek şekilde kestim. Böyle kekiğin de içerisine verdiği esans gerçekten çok güzel oluyor. Çok yakışıyor. Mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Hellim peynirini de az tuzlu olarak tercih ettim. Ve küçük küçük de parçalara ayırdım. Şöyle 2 adet de kırmızı ve sarı biberim var. Onları da bir kısmını kullanacağım.
Evet, hamurum hazır. Bir güzel de mayalandı. Şimdi ekmeğimizi masamın üzerine bıraktım. Şimdi iç malzemesini içerisine yerleştireceğim. Zeytinlerimi bırakıyorum. İstediğiniz kadar zeytin koyabilirsiniz. Çekirdeklerini çıkarttım zeytinlerimin. Bol bol zeytin, hellim peyniri, farklı bir peynir de kullanabilirsiniz. Ben hellim tercih ettim. Gerçekten çok içerisine yakışıyor diye. Kekiklerimin böyle yapraklarını da içerisine atıyorum. Biberiye de kullanabilirsiniz. Taze biberiye, o da çok güzel yakışıyor gerçekten bu ekmeğe. Kahvaltılarınızda, beş çaylarınızda, yani normal öğünlerinizde her zaman tüketebileceğiniz bir tarif. Evet, bol bol da kekik ekledim. Birazcık daha zeytin ilave ediyorum. Ve hellimlerimden de. Şöyle şimdi sarımsağımdan da 2-3 diş sarımsağım var. Onlardan da böyle bolca ilave ediyorum içerisine. Şimdi hamurumu kapatıyorum. Şöyle malzemeler içte kalacak şekilde. Zaten zeytinyağlı güzel bir hamur. Yani çok kolay şekillenebilen, her türlü şekil verebileceğiniz bir hamur. Bu ekmeğin özelliğinde de zeytinyağını bol bol kullanıyoruz. Böyle elimizi güzelce yağlayıp ekmeğimizin her bir köşesine süreceğiz. Yine bir içe kıvıracağım. Şimdi ters çevireceğim ekmeğimi. Evet. Ekmeğimizin hamurunu bir güzelini hazırladık. Şimdi fırın kabımızın içerisine koyduk. Birazcık bir tane de yağlı kağıt koydum ben altına. Şöyle yine aynı şekilde üzerini güzelce bir yağlıyoruz zeytinyağımızla. Bol bol üzerine de sürüyoruz yine aynı şekilde.
Evet, bir güzel yağladık. Şimdi üzerinin malzemelerini yerleştireceğiz. Üzerine istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. İstediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Ben üzerine böyle güzel kekik dallarından koyacağım. Gerçekten hem böyle göze hitap eden hem de midemize hitap eden çok güzel bir tarif. Şöyle mis gibi de kokan kekikler. Çeri domateslerimi de yerleştiriyorum. Ekmeğinizin üzerini süsleme kısmı size kalmış. İstediğiniz şekilde tercih edebilirsiniz. İstediğiniz şekiller verebilirsiniz. Evet, ben süsledim ekmeğimi. Çok da güzel oldu. Şimdi fırınıma vereceğim. 200 derecelik fırında yaklaşık 1 saat pişecek ekmeğim. Ama vermeden önce de şöyle bir güzel yine üzerini zeytinyağı ile yağlıyorum. Çok azıcık da bir tuz serpiştirdim üzerindeki sebzelerim için. Sonra bir yağlı kağıdı suda ısladım ve ekmeğimin üzerine kapattım. İlk 20 dakika bu şekilde pişirdim. Sonrasından açtım. Bakın çok da güzel oldu ekmeğim. Mis gibi de kokuyor. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden afiyet olsun deneyenlere.